Öncelikle hepinize sen pardon. Ee, evet arkadaşlar, öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bilgisayarımda video çekiyorum. Ee, arkadaşımla birlikte.
A H M E G three D E R K R Kadalk Istime Kabul E T Discorda.
Mikrofonun kapalı.
Evet, mikrofonum kapalıymış. Kanka dur iki dakika. Ee, kanka video videodayım.
Kanka duruyor.
Konuşacak, sesini duysunlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video.
Ey, arkadaşım var yanımda. E, T N T koyduk, patlatacağız. Şimdi kanka çakmakla yakıversene. Benim elimde tablet var.
İki dakika dur. Bak arkadaşlık isteğimi kabul et.
Tamam.
Seni bir tane gruba...
Tamam. E, evet arkadaşlar, şimdi patlatıyoruz. Kanka ver bombayı, ver gazı. Ver gazı kanka, patlatıyoruz.
Tamam. Huh.
Bakalım.
Ben tabletten ben tabletten Fortnite oynayacağım.
E, evet arkadaşlar.
Ben de hiç kasmadım.
Sıfır kasma. Ben de sıfır kastı kanka.
Ne?
E, bu arada yanımıza sıfır. Ay bir kişi daha geldi, adı Ege. Ege bir şey söyleyeceğim. Ege. Tablette Fortnite kaldırıldı ki.
A H M E G three D E R K D. A H M E G three D E R K dot D.
Yalnız sıfır kastı arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Kanka dur bekle. iki dakika bekleyin. Kanka gel yan yana. Gel yan yana. Toplan. Toparlan. Kanka bana bak, kameraya bak. Kanka benim baktığım yöne bak. Heh, tamam. Ee, evet arkadaşlar, burada da videomuzun son...
Bakıyorum.
Tamam kanka bekle, bitiyor. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Ee, yanarak geliyoruz. Ee, bir de başka böyle videoları istiyorsanız üç like atar atmanız yeterli olur. Hoşça kalın, görüşürüz.